Merhabalar değerli izleyenler. B T C Haber T V'den herkese selamlar. sekiz Haziran Perşembe günü saatler on beşi gösterdiğinde yine bir canlı yayınla karşınızdayız. Bugün Wolftex T R'den Helin Çelik konuğumuz olacak. Piyasayı şöyle bir, e, sizlere yorumlamaya çalışacağız ama ortalık toz duman bildiğiniz gibi. S E C'nin arka arkaya açtığı davalar ve sonrasında bazı yaşanan gelişmelerle Bitcoin'in fiyatı bundan ne kadar etkilendi, gelecekte bizi neler bekliyor? İşte bunları konuşmaya çalışacağız olabildiğince. Helin Hanım hazırsa stüdyoya davet edelim. Sizler de çayları kahveleri tazeleyin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve bizi takipte kalın. Helin Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Emirhan Bey, hoş bulduk. Güzel bir yayın olur umarım.
Umarım öyle olacak. Ee, bize güzel haberler vermenizi ümit ediyoruz. Şimdi Binance davası herkesin gündemine bomba gibi düştü. Ee, şimdi Binance'te son yirmi dört saatte yedi yüz seksen milyon dolarlık, neredeyse bir milyar dolara yakın bir varlık çekimi var. İşte Amerika'da dondurulan Binance varlıkları söz konusu. Ee, haber akışı çok olumlu gelmiyor. Ee, ama yine de oradaki son durumu bir özetleyebilir misiniz? Sonrasında tabii Coinbase davasını da konuşacağız.
Evet, e, daha önce söylediğiniz gibi ortalık ne yazık ki toz, duman, e, kripto para piyasası karmaşık verilerle birlikte e, bir aşağı bir yukarı ilerliyor ama burada majörlerin biraz daha sağlam durduğunu söylemem mümkün. Bir diğer açıdan e, Solana gibi, Matic gibi davada, Cardano gibi e, davada adı geçen ve menkul kıymet olduğu iddia edilen kripto para birimleri hala son yirmi dört saati e, yüzde altı ile yüzde ona yakın e, bir aralıkta değer kaybıyla geçiriyor.
Hı hı.
E, Ethereum'a baktığımız zaman sabah saatlerinde yüzde iki idi. yüzde ikinin altına düştü buradaki kayıplar.
Hı hı.
Biraz toparlanma çabası, dipten alım isteği devam ediyor. E, son bir aylık işlem hacmi biraz zayıf Bitcoin'e nazaran. Bitcoin'e baktığımız zaman e, transfer hacimleri ve işlem hacimleri ise son bir ayın en yüksek seviyesinde. Buradan şunu söyleyebilir miyiz? Bitcoin ve Ethereum'a güven var ancak borsalara karşı olan güven bir miktar e, sarsılmış durumda, özellikle Binance ve Coinbase'e dair ve Binance'ten çıkış yapılan bu yedi yüz seksen milyon dolarlık e, fon bakiye bunu gösteriyor bize. E, adı geçen borsalardan çıkışlar yaşanabilir. Bu adı geçen kripto para birimlerinde sert satışlar gelebilir. Yatırımcı çünkü bir an önce kurtulma isteğiyle panik satışı yapıyor diyebiliriz ama tabii bu coinlerin tabanına baktığımız zaman e, gelecek vadeden kripto para birimleri arasında yer alıyordu. Solana zaten Terra ile sarsılmıştı. Bir de üstüne bu gelince e, gerçekten buradaki kayıplar can sıkıcı bir boyuta ulaştı. Matic normal şartlar altında ilk üçe oynamak isteyen bir kripto para birimiydi ve kurucusu her daim arkasındaydı. Cardano da öyle. Yine aynı şekilde özellikle Afrika'da yaptığı çalışmalar ve ülkeler arası başlatmak üzere olduğu diğer çalışmalar e, biraz sekteye uğrayacak gibi.
Hı hı.
Coin bazında baktığımız zaman e, bu kripto para birimleri bir talihsizlikle karşı karşıya. Çıkışlar borsalardan yapılıyor.
E, bu borsalardan yaşanan çıkışlarda da e, muhtemelen Bitcoin ve Ethereum'ların taşınması da söz konusu. Yani ben borsamı değiştireyim ama Bitcoin'ime, Ethereum'a sahip çıkayım gibi bir algı da oluştu yatırımcıda. İlk e, açıklandığı e, sırada bu dava haberleri tabii ki hepsi birden düştü. Sert kayıplar verdik. E, tasfiye olan, sıfırlanan pozisyonlarla karşılaştık ama e, sonraki süreçte biraz diri durmayı başardı özellikle Bitcoin ve Ethereum. Yakın zamanda X R P dava süreciyle alakalı da gelişmeleri bekliyor olacağız. Yani bizim Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun e, kripto para piyasasına açmış olduğu savaşın önümüzdeki günlerde derinleşme ihtimali olduğunu söyleyebilirim. En azından haber akışları ve e, davayla açıklanan bu satır aralarına baktığım zaman, yani hem konuşmalara hem dokümanları incelediğim zaman e, kolay kolay sonuçlanmayacak bir durum olduğunu düşünüyorum ama e, tabii Binance U S'i daha çok bağlayıcı kararlar çıkacaktır. Bu arada yaşanan çıkışların on üç milyon doları Binance U S'ten geldi. Yani geri kalan e, Binance'in kendi ana hesaplarından, yani e, küresel anlamda e, baktığımız zaman yaşanan çıkışlara dahil edebiliriz. Yani on üç milyon doları sadece Binance U S'ten yapıldı.
Hı hı.
E, Binance U S'i bağlayıcı herhangi bir e, kararın açıklanıyor olması tabii ki A B D'li yatırımcıyı yakından ilgilendirecek. Çünkü bankacılık krizi gibi, işte borç tavanı meselesindeki gibi e, Bitcoin almaya yönelmişti buradaki yatırımcı ve biraz daha ılımlı bir e, tavra sahipti. Burada tek ılımlı olmayan e, kurum ne yazık ki Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu. E, C F T C ile kapışması zaten çok uzun süredir devam ediyor. Ama burada regülatörlerin eksikliğinin e, olması da açıkçası piyasayı bu noktaya getirdi diyebilirim. Çünkü e, A B D hükümeti konuyla alakalı hangi kripto para birimine menkul kıymet diyecek, hangisine emtia diyecek, hangi finansal otoriteyi burada e, başat rolde tanımlayacak, bunlar çok önemliydi.
Hı hı.
Ama burada bir eksiklik olduğu için e, C F T C biraz daha e, ılımlı, tırnak içinde söylüyorum, ılımlı bir e, tavır sergilerken Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu olanca gücüyle ya dava açmaya çalıştı ya e, tabii burada e, borsalara açılan davaların yanında kripto para birimlerine açılan savaşlar da var. Yani e, Bitcoin özelinde yapılan yorumlar, menkul kıymet iddiaları bu her türlü borsayı sıkıntıya sokar.
Hı hı.
Yani bir kripto para birimini, yani burada isim vermeden X bir kripto para birimini menkul kıymet olarak tanımlarsanız o coğrafyada, o topraklarda yasal olarak bu yükümlülüğü ona yüklerseniz başka bir kripto para platformunda o kripto para biriminin listelenmesini de imkansız hale getirmiş olursunuz. İşin özü evet A B D'de yapılacak olan, alınacak olan kararlar bunlar. Oradaki yatırımcıyı bağlıyor ama bir de domino taşı etkisi dediğimiz bir olay var. Yani A B D birçok ülke tarafından takip edilen e, Emsal niteliği teşkil edecek olan kuralları alınıp uygulanmaya çalışılacak olan bir ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla burada mesela bankalar konuya nasıl bakacak? Çünkü para giriş çıkışları e, buradan da oluyor. Yani ben paramı bankaya yatırıyorum, bankadan borsaya gönderiyorum, işlem yapıyorum. Tekrar bunu keşe çevirip e, özel hayatımda kullanabilmem için bankadan da çekiyor olabilmem lazım. Yani bu dava süreciyle birlikte oradaki bankalar bu borsalara nasıl bakacak? Bunun üstüne eğilmesi lazım ve yatırımcının bunu takip etmesi lazım. E, bankalar çok negatif bakmazsa diğer borsalara karşı olan tutum nasıl olacak? Yatırımcı burada korkup geri sinecek mi? Düzenlemeler buna göre mi çıkacak? Yani bir sarmala girmiş durumda e, A B D'li yatırımcı ve e, A B D'deki borsalar ve dolayısıyla tabii ki her halükarda e, piyasayı etkileyecek gibi gözüküyor. Yani şu an itibariyle belki majörler pozitif ayrışabilir ki e, bir F E D gerçeği de var açıkçası. Faizleri sabit tutma düşüncesi de e, gün yüzünde ortada.
Hı hı.
Yani yirmi beş baz puan mı yoksa faizleri sabit mi tutar, neredeyse başa baş e, fiyatlanıyor ama e, faizleri sabit tutma düşüncesiyle birlikte piyasanın biraz rahatlamasını bekleyebilirdik. Çünkü artık o e, geçtiğimiz iki yıl boyunca sert faiz artırımlarına maruz kalmadan e, yapılan bir hamle olacaktı bu ve e, burada riskli varlıklar belki biraz daha güzel prim yapabilirdi ama şu haliyle dava sürecine de gebe bir e, piyasa var karşımızda. Yine de dediğim gibi Bitcoin ve Ethereum belki pozitif ayrışır bu süreçte ama yine adı geçen bu kripto para birimini trade eden yatırımcı varsa Matic gibi, Cardano gibi, Solana gibi e, bu süreci takip etmeli ve burada yaşanabilecek geri çekilmelere karşı temkinli olmalı. Çünkü düşüş trendleri de belirlenmiş durumda. Artık keskin bir şekilde görünüyor grafiklerde ve özellikle günlük grafiğin takip edilmesinde ben daha çok fayda görüyorum açıkçası.
Şimdi ben bu yayına hazırlanırken sizinle en son ne zaman yayın yaptık diye notlarımı karıştırdım. Ee, C F T C'nin Binance'e dava açtığı gün sizinle yine yayın yapmışız. Yani biz, e, bu Binance'in ve yani Coinbase'i de buna katayım. E, Amerika bir şekilde bu borsalarla uğraşıyor. Yeni bir şey değil. Ve, ama yani vitesi yükselttiğini görüyoruz son dönemde.
Evet.
Tam da bu noktada, e, güzel de bir soru var izleyenlerimizden birinden. Demiş ki Amerika Binance'i terör suçlamasıyla globalde baskı yapıp kullanmasını engellemek ister mi? Eğer böyle bir şey yaparsa ne derecede başarılı olur? Son dönemde bu da çünkü dava iddianamelerinde yer alıyordu, e, terör, e, vurgusu. Siz nasıl bakıyorsunuz buna?
Açıkçası e, yani on üç tane madde var ve ciddi maddeler bunlar.
Hı hı.
İçinde doğruluk payı olan maddeler de var. Ben şimdi hani objektif olarak e, yorumlayayım dersem evet üzerine eğilinmesi gereken e, konular da var. Ör-, örnek veriyorum fiyatlamalar. Çünkü şöyle bir haber akışı hatırlıyorum. Binance O T C işlemlerini durdurduğu ve bakıma aldığı sırada e, diğer farklı borsalara e, Resmen uyarı çekti. Dedi ki fiyat vermek isterseniz piyasanın gidişatıyla alakalı Binance fiyat vermeye başladığı an zarar edebilirsiniz dedi. Şimdi bu aba altından sopa göstermektir aslında. Şimdi Binance çok masumane mi? Bu tartışılır. Ee, ama regülatörlerin e, iyi niyetli olmadığı da aşikar. Şimdi sadece Binance özelinde baktığım zaman evet onu bir baskı altına alıp belki e, izleyicinin dediği gibi şey yapabilir, e, kullanma yoluna gidebilir ama bir de Coinbase faktörü var. Ya Coinbase'in de işlem hacimleri hiç fena değil ve artık kafa kafaya e, bir durum söz konusu. Ama Coinbase'e yapılan uyarılar ve e, suçlama detayına baktığımız zaman kayıt dışı brokerlık diyor mesela. Ne demek istiyor? Sen bana gel, gelmedin, gönüllü olmadın, kayıt yaptırmadın ve e, kendin at koşturuyorsun demek istiyor tabiri caizse.
Hı hı.
Ama burada Coinbase'in çok akıllıca yaptığı bir hamle var ve e, dokuz ay öncesinden aslında kendi isteğiyle bir dilekçe yolluyor ve e, bize e, önderlik yapın, bize e, bir danışmanlık verin e, deyimiyle bir e, çağrıda bulunuyor. Buna Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu cevap dahi vermiyor.
Hı hı.
Şimdi cevap vermemesi muhatap almadığını gösteriyor. Muhatap almadığınız bir kuruma, e, ilgilenmediğiniz bir kuruma, talep gelmesine rağmen e, olumlu ya da olumsuz dönmediğiniz bir kuruma dava açıyorsunuz. Şimdi bu iki süreçte Coinbase'in eli biraz daha güçlü. E, tekrar soruya dönüyorum. Binance üzerinden böyle bir şey yap, yapmak istese dahi Coinbase faktörü belki frenleyecek ve yine bugün e, yani sizle yayın yapmadan bir iki saat önce e, ki haber akışlarında iki kripto para borsası da kendisine komisyon tarafından yönlendirilen ve e, dava sürecine taşınan durum hakkında itirazda bulundu. Şimdi burada borsaların tutumu önemli olacak.
Hı hı.
E, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu ne yapmak isterse istesin. E, Binance e, çok çok U S'ten çekilir e, ve e, kendi faaliyetlerini biraz daha belki de küçülerek devam ettirir ama e, diğer kripto para borsaları biraz daha dirayetli durursa ve öbür e, regülatörlerden de bir destek gelirse e, biraz daha fiyat düşüşleriyle atlatmış oluruz. Ama tam tersi bu, bu işin içinden e, komisyon çok kendisine artı yazarak çıkarsa o zaman e, artık o coğrafyada kripto para geliştiricisinde, yatırımcısında küstürmüş olacak. Burada da şöyle bir etki olabilir. Farklı ülkeler prim yapabilir. Yani çok boyutlu ele aldığımız zaman eksileri e, ve artılarını bir tartmak lazım. Her halükarda negatif bir haber, bunu kabul etmek lazım. Ama Binance'e de belki e, yaptıkları ya da yapmayı düşündükleri hakkında bir fren mekanizması getirebilir. E, regülatörleri biraz daha ılımlı olmak istiyorsa hükümet kanadından en azından biz bu işi biraz hızlandıralım ve e, bunun çerçevesini çizelim mantığı ortaya çıkabilir. E, borsalarda dira, dirayetli olursa eğer e, hafif sıyrıklarla atlatabilirler. Ama tabii yatırımcı için aynı şeyi söyleyebilir miyim? Bunu zaman gösterecek. Çünkü e, piyasayı kırılgan hale getiriyorlar ve e, buradan yaşanan fon çıkışları Fiyat anlamında evet, e, sarsmasını bir kenara bırakacak olursak, e, örneklem yapmak gerekirse şimdi önümüzde bir kutu var. Kutuyu boşken mi itebilirsiniz, daha rahat, doluyken mi itebilirsiniz? Şimdi piyasanın içi boşaldıkça o kutuyu e, sağa sola çekmek daha kolay bir hale gelir. E, dolayısıyla burada yatırımcının da panik satışı yapmadan belki de e, ya da piyasaya küsüp terk etmeden e, biraz daha e, ayakları yere basarak, düşünerek, haber akışlarına bağlı olarak e, küsmeden takip etmesi lazım diyebilirim.
Ee, çok da güzel özetlediniz. Kutu analojisi de gayet yerinde oldu bence. Ee, şunu soracağım. Şimdi aslında Bitcoin'in fiyatını soracaktım ama zaten, e, derleyip toparlarken bunu aktardınız. yirmi altı bin dört yüz civarında tutunmayı başardı Bitcoin. Daha fazla yara alması da bekleniyordu. Ama zaten üç aşağı beş yukarı bir süredir bulunduğu bandın içinde hareket etmeye devam ediyor. E, dolayısıyla hani Bitcoin'den uzaklaşıp başka bir şey soracağım. Çünkü şu son yirmi dört saatin, hatta bir iki günün başka bir yıldızı var. S E C tarafından tek, e, onaylanan altcoin olarak Stacks, S T X, e, ön plana çıkmış vaziyette. Çok ciddi bir yükselişe imza attı. E, siz de az önce bahsettiğiniz birçok coin'in adı geçiyor. E, yani olumsuz anlamda. Ama S T X S E C'ten, e, bir onay aldığı için de güvenilir liman gibi görüldü sanki. Nasıl yorumluyorsunuz buradaki artışı?
Buradaki artışı e, traderların en azından e, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kanadında onaylanan bir e, kripto para biriminin de prim yapacağını düşünerek alanların daha çoğunluklu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Yani e, tabanına, temeline baktığımız zaman e, tamam, akıllı kontratları destekleyen açık uçlu, açık kaynaklı bir e, chain, chain'in coin'i. E, ama Stacks'ın geçmişine baktığım zaman iki, iki bin on dokuzda yanlış hatırlamıyorsam e, onaylandı. Onay alan tek kripto para birimi olmasının sebebinin altında ben e, bayağı bir araştırdım, bir şey bulamadım.
Evet.
Sadece yetkili açıklamaları var ve şunu diyorlar: biz on ay uğraştık ve yirmi milyon dolar para harcadık. Şimdi on ay uğraşıp yirmi milyon dolar para harcayınca e, lisans alınabiliyorsa, onaylı olunabiliyorsa o zaman ben burada şeyi sorgulamak isterim. Cardano ya da Matic'in günahı neydi o zaman? Yani çünkü onların da tabanına baktığım zaman gayet güzel. Ethereum'a rakip olma çabasında olan kripto para birimleri ve chain'i daha gelişkin, daha çok hacim dönen, daha fazla ilgi gören, hadi ilgisi, e, hacmi belki marketingle alakalı bir durum ama e, chain'indeki mekanizmaya, ödenen komisyonlara, e, buradaki yazılım, dizilim e, şeylerine baktığım zaman gayet iyi. Yani onaylı oluyor olması o kripto para birimini daha iyi yapmaz. Şu an sadece yatırımcı bir panik havasında ve ya majörlere sığınıyor ya da onaylı tek e, kripto para birimi diye e, e, bu, bu kripto para birimine e, sığınıyor. Yani bunun altını çok Doldurabilirler mi? Nasıl ilerlerler? Tabii bunu e, böyle bir süreç içerisinde kendi tarafına çevirip daha farklı bir e, aura ile çıkarlar mı ortaya? Tartışılır ama yüzde on ikinin üzerinde bir artı yazdı mı?
Hı hı.
Yazdı yatırımcısına. E, ama tabii yükselen bir kripto para birimine girmek, e, trenin son vagonuna atlamak gibi, bilmiyorum. E, orada bir tren vardı ve gidiyordu. Siz e, atladınız o trene. E, ama nerede ineceğinizi de bilmeniz gerekiyor. Yani çok yükseldi ben alayım diye alınan kripto para birimleri genelde kar realizasyonları ile birlikte o coinler bir şekilde el değiştiriyor.
Hı hı.
Bunu da unutmamak lazım.
Pekala. Son soruyu Nevzat Bey'den, eee, alacağım. Yani yorumlarda çok güzel bir soru vardı. Az önceki, eee, soruya cevap verirken bazı ülkelerin ön plana çıkabileceğinden bahsettiniz. Nevzat Bey de demiş ki burada ön plana çıkabilir dediğiniz ülkeler hangi, hangileri olabilir? Hong Kong mu? Ben de böyle bir tahminle size pası atayım.
Evet, Hong Kong olabilir, e, Rusya olabilir.
Hı hı.
E, çünkü Rusya konuyla e, çok ilintili.
Hı hı.
Özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra yapmış olduğu atılımlar da bize e, bunu gösteriyor. Bu arada e, Japonya e, benim son zamanlarda ilgimi çekmeye başladı. Japonya'da kendi içerisindeki bir takım iyileştirmelerle birlikte e, belki bir sürpriz yapabilir ama gelişmekte olan ülkeleri hani e, yabana atmayalım. Çünkü burada da ben verilere baktığım zaman şunu da gözlemliyorum. Yani hem kullanıcı sayısı artıyor hem proje e, bazlı e, yapılan bazı e, çalışmalar o coğrafyalara taşınıyor. Böylelikle orada ister istemez bir istihdam yaratılıyor. İster istemez e, işte hem siber güvenlik konusunda hem yazılım konusunda, hukuk alanında e, kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Yani ben daha önce de bu benzetmeyi yapmıştım ama hani duymayanlar için bir daha belki özetleyebilirim. E, en azından e, buradaki e, talebin ya da buradaki gelişmenin nereye kayacağıyla alakalı. Şimdi bazı ülkeler hegemon devletler dediğimiz e, sanayi devrimiyle bir takım e, imtiyazları elde ettiler ve şu an bunları bırakmamak için ellerinden geleni yapacaklar. Yeni dijital çağa ayak uydurup uydurmamak onların elinde. E, ama reddetmeleri halinde bu imtiyazlar başka bir e, coğrafyaya ya da başka ülkelere kayacaktır illaki. Gelişmekte olan ülkeler de sanayi devrimini kaçırdık, bunu kaçırmayalım diye bu gelişmelere, blockchain teknolojisine, kripto para birimlere, dijital atılımlara, yapay zekaya, e, metaverse'e, N F T'ye açıkçası dört elle sarılıyorlar. Yani e, burada farklı bir düzen kurulabilir ve buna dikkat etmek lazım. E, ve A B D'nin tabii kendisine nasıl bir yol haritası çizecek? Bu önemli. E, bu, buradaki imtiyazları, e, bırakmaya niyetliyse eğer, e, farklı coğrafyalar var bunu, e, coğrafyasında alıp büyütüp yetiştirecek olan.
Hı hı. Pekâlâ. Helin Hanım, çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim. Benim için de öyleydi.
Piyasayı anlamamız için, eee, bize güzel bir aslında yol da çizdiniz. Çok teşekkürler. Eee, umarım bir sonraki yayınımızda sağa sola dava açılmaz diyeyim.
Çok teşekkür ederim ben de. <chuckles> Her zaman buna denk geliyor ama olsun, daha iyi. En azından, e, doğru bilgiyi aktarmış oluyoruz aracılığınızla.
Hı hı. Çok mersi, çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Değerli izleyenler, yaklaşık yirmi dakika boyunca bizlerle birlikteydiniz. Çok teşekkür ediyorum. Eee, hem burada bizimle birlikte oldunuz hem de sorularınızı, yorumlarınızı, eee, yönelttiğiniz için. Eee, olabildiğince de, eee, akışın içerisinde kalarak, eee, bu soruları konuklarımıza yöneltmeye çalışıyoruz. Eee, Helin Hanım'dan da güzel cevaplar aldık açıkçası. Böylece bir canlı yayının daha sonuna gelmiş olduk ama tabii ki canlı yayınlar burada bitmiyor. Dolayısıyla kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Gördüğünüz gibi her geçen gün çok ciddi gelişmeler yaşanıyor. Ee, ve bunu sadece B T C Haber T V YouTube kanalından değil, sosyal medya hesaplarımızdan da sizlere ulaştırıyoruz. Dolayısıyla bizi tüm mecralarda takip etmeniz de hem sizin için hem bizim için oldukça önemli ve değerli olacaktır. Yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.